Son durağımız Özbekistan. Geçen hafta duyurulmuştu. Hava sıcaklıkları olağanüstü düşecek diye. İşte kar, kış, kıyamet. Özbekistan'da Taşkent'e dönelim. Şahruhbek Alimov karlar altında bu yayını yapıyor. Çalışan gazeteciler kut, günün kutlu olsun Şahruhbek. Yayını açarken dedik ki tüm bu haberlerde onların alın teri, emeği var. Zor koşullarda çalışıyorlar. Ama sen güzel yani kar yağışı çok güzel gözüküyor buradan. Neler aktaracaksın Özbekistan'daki son duruma ilişkin?
Evet, Özbekistan'da bir hafta önce duyurulan e, soğuk hava bugün başladı. Dün gece saatlerinden itibaren yoğun bir yağışla başladı e, soğuk havalar ve e, görünüşte güzel ama gerçekte çok e, soğuk bir havayla karşı karşıyayız şu anda. Özbekistan için bu anormal, yani sıradan olmayan bir durum. Çünkü e, genelde kış mevsimi e, sıfırın üzerinde bir havayla geçiyor. Yağış da bir gün veya iki günle devam eder e, ve güneş ışığıyla birlikte e, kışın da güneşli bir havalar görülüyor genelde ama e, bugünkü soğuklar anormal olarak Hidrometeoroloji Merkezi tarafından duyurulmuştu bir hafta önce ve ülke genelinde hazırlıklar yapıldı. Okullarda tatiller ertelendi, kış tatilleri uzatıldı ve e, Taşkent'te şu anda eksi onlara kadar soğuk olduğunu söyleyebiliriz. Gece saatlerinde bu dereceler daha da aşağı ineceği bekleniyor. Ee, Özbekistan'ın diğer bölgelerinde, özellikle kuzey bölgelerinde hava sıcaklığı eksi on beş, eksi yirmiye kadar indiği söyleniyor. Bugün e, Taşkent'ten yapılacak uluslararası uçuşların birçoğu iptal edildi. Bazıları ertelendi. Örneğin sabah Taşkent'ten İstanbul'a yapılacak uçuşlar gün ortasına kadar bekletildi ve günün ortasından sonra ancak yapılabildi. Yarın içinde bundan daha soğuk hava bekleniyor ama kar yağışı e, durması söylendi ve e, hafta sonuna kadar böyle bir soğuk havayla karşı karşıya kalacağız. Yağışlar dediğimiz gibi yarından itibaren azalmaya başlayacak ama Nevai ve Karakalpakistan, Nukus gibi e, kuzey şehirlerinde ve batı şehirlerinde hava soğukluğu e, oldukça e, aşağıda olacağını söyleyebiliriz. Ve e, okullarda tatil, kış tatilleri uzatılmıştı ve kış tatillerinin e, uzatılmasına ilişkin karar alınmıştı. on sekiz Ocak'a kadar uzatılmıştı. Fakat e, bazı bölgelerde hidrometeoroloji bilgilerine göre e, kar yağışının durması ve normalleşmesiyle birlikte okulların açılabileceğine ilişkin fikirler görüşülüyor ve Özbekistan genelinde e, yoğun bir kar yağışı ile birlikte, soğuk havayla birlikte hafta geçirilecek diyerek sözü tekrar size bırakalım.